Değerli arkadaşlar, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun SGK Genel Müdürlüğü'nden bırakalı 22 yıl geçmiş ama hala söylemeye devam ediyorlar. Öncelikle birkaç rakamı dikkatlerinize sunmak istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu SGK Genel Müdürü iken Sosyal Güvenlik Kurumu'nun toplam açığı 4.6 milyar olmuş. AKP döneminde, AKP iktidarları döneminde SGK açığı tam 427.9 milyar olmuş. Yani SGK AKP döneminde tam 93 kat daha fazla açık vermiş. Bunlara demek lazım ki Tayyip Erdoğan'a senin başına Kemal Kılıçdaroğlu kadar taş düşsün. Yalandan utanmıyorlar. Resmen utanma duygularını kaybetmişler. Değerli arkadaşlar, dolar bazında baktığımız zaman Kemal Kılıçdaroğlu döneminde 21.2 milyar dolar açık vermiş SGK. Bunların döneminde, AKP döneminde tam 199 milyar dolar açık vermiş. Hala bunlardan utanmadan yalan söylemeye devam ediyorlar. Değerli arkadaşlar, 10 milyon 513 bin gerçek işsizimiz var. SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. 17 milyon yoksulumuz var. SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. 8 milyon emekli asgari ücretin altında, açlık sınırının altında maaş alıyor. SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. İnsanlar çöpten ekmek topluyor. SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. Türkiye Avrupa'da en yüksek faizi veriyor. SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. 2 milyon 294 bin ücretsiz izne çıkanlara günlük 47 liraya para veriliyor. Açlığa mahkum edilmiş. SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. Vatandaşın bankalara borcu 834 milyar lira rekor kırdı. SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. Her gün ortalama 273 esnafımız kepenk kapatıyor. SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. İş bulma ümidini kesenlerin sayısı 1,5 milyon aştı. SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. AKP döneminde emeklilik yaşı 65'e çıktı. Prim gün ödeme sayısı 7 binden 9 bin güne çıktı. Kılıçdaroğlu SGK'yı batırdı. Bunlar yalandan utanmıyor, yalandan bıkmıyor. Karşılarında medyası var, havuz medyası var. Bu yalanları yaymakla meşgul. Bir kez daha söyleyelim. Bu iktidar Türkiye'yi bitirdi. Ekonomik kriz değil, ekonomik buhran var. Ama SGK'yı Kılıçdaroğlu kapattı. Kaç yıl geçmiş? 22 yıl. Kılıçdaroğlu kadar başınıza taş düşsün.